What's going on arkadaşlar, ben İlbey Aykac, Catchy Catch, Miami, Florida'dan herkese selamlar. Gördüğünüz gibi bir güne daha başladık. Bir eve daha bakacağız. Bugün herhalde 2-3 tane ev göstereceğim. Bu videoda da 2-3 tane ev olacak. Bu ev 890 bin dolar.
Catchy cat.
Catchy cat.
Catchy couch. Kitty cat. Catchy cat.
What's going on arkadaşlar? Ben Catch Catch Catch.
Crocodile.
Şimdi dışarıyı göstereyim. Şöyle bir şey. Şu kiraladığımız araba. Burası da dışarısı. Bu da bizim emlakçı. Şöyle güzel bir araba girişi var.
They got tons of landscape all around along the curb. It's beautiful.
Nasıl? Şöyle bir çiti var şuradan. Çit yapmışlar. Arka bahçeye doğru. Şimdi öbür emlakçıyı bekliyoruz. Bu evi satan emlakçıyı. Gelecek. Bize evi gösterecek. Havuzu da var. Şöyle komşular. Güzel bir şey. Ama bahçesi çok güzel yapmışlar. Evin öbür tarafına gidelim. İki araba garajı var. Kocaman bir tane. Ne ağacı acaba bu bilmiyorum. Bak bu tarafta çit yok. Evet. Şöyle bir kapı var şurada. Ha, çiti kısa kesmişler. Eğer ben alırsam bu evi tabi her tarafta çit olacak abi. Güzel yapmışlar. Evet. Bakalım birazdan içeriği göreceğiz. Oh, they definitely have rats. I see poison right here.
Abi bura güzel. Havuzu da güzel. Aa, şurada bir ufak yeri daha var. I think the realtor guy is here. Şurada bir tane ufak daha garaj var.
And you to make the decision?
I mean, not really, but that's why I bring the son. They have the good taste.
Yeah, two people say.
Yeah, she trusts his judgment more than mine because they got the same like.
Oh, okay. <laughs> Usually it's the other way around. The woman will come and the man says, "All right, whatever you say."
Yep, happy wife, happy life.
Yeah.
Burası da master odası abi. Öbürü gibi büyük değil tuvalet ama idare eder. Ama güzel yapmışlar. Got the dining room.
This is pretty cool.
Yeah, that's nice.
Tree trunk instead of metal on it.
I watch it on YouTube how they make it.
Yeah.
It's amazing.
Yeah, this is like,
Garaj abi burası. Adamın bir Corvette'i var, bir Porsche var. Demek ki adam emekli olmuş. Güzel garaj. Şurada kapı var. And there's another one right there. This is the pool. Pool area.
You know, is that the original electric panel? 'Cause I know, oh,
I'm not sure, but if it's, I think it's GE, so it's good.
all right.
Burası çamaşır odası.
Square D. I think square D is fine.
Ön taraf. Yani şekilde odaları. Odanın birisi havuza bakıyor. İki tane dolabı var.
Big family.
İkinci oda.
Big family all moving here.
Was me, him and his wife, and their two young,
Country style, Coral Springs is a little bit more city. So over here you get kind of, you know, best of both worlds. Let me open up the storage shed for you guys.
Okay. How deep is the pool?
Burası da havuz arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar, burada dışarıda banyo yeri var. Şöyle güzel bir yer. Ama çok güzel banyo yeri. Havuzun yan tarafı hemen. Bu yan tarafı köpekleri varmış. Köpeklerinin gittiği yer. Bugünkü ikinci ev. Şöyle bir yer. Burası 690 bin dolar. 695 bin dolar. Kocaman bir girişi var. Gördüğünüz gibi kamyon burada. Buraya nereden baksan 10-20 tane araba sığdırabilirsin. 10-20 tane. Güzel ağaçları var ama sokağını pek sevmedim ama bakalım. Yeni yapmışlar dışarıyı. Bizim New York style'ı. Ağaçlar güzel, yeni dikmişler. Şurada araba koyma şeyi var. Garajı yok ama bunun. Eski. Yeah, they did the flooring, new refrigerator, new stove.
This is awkward, but but it has to be
Yeni dolap koymuşlar.
Yeah.
round robin. Like
Yeah, they renovate this house. They renovate the whole house. Wow, that's ghetto. They got the fuse box in the room. Evet. Bunu sevmedim arkadaşlar. Elektrik panelini odaya koymuşlar.
Yeah.
I like the size of the room. I like the bathroom. Kind of tight, but
Still nice.
nice. This nice. I like this. Oh shit, there's no door. Ah, see, you need one of these.
Mm-hmm.
That's not bad. Oh, it has an entrance outside from the closet. That's not bad. That's attic. I guess, you know, they closed it. The doors are nice.
And see, they may have a separate thermostat for up here. They should have somewhere.
But the yard is huge.
This is pretty cool.
Oh yeah, I like that. I guess they don't believe in doors.
Mm.
Oh, that.
That's wobbly, yeah. I don't know about that.
Yeah.
It's a big shower head though.
Mm-hmm. Oh, that's the little thing we just see.
Yeah.
Yeah, definitely nice. Oh.
Pool is nice. Oh, there's two AC units. There's one here and one there. No, that's the pool pump. I wonder what's the other pump is for. I guess for the well. They got sprinkler system. Fucked up. Sulama tesisleri.
Arka bahçesi. Arkadaşlar arka bahçesi falan güzel evin ama evin içi hiç hoşuma gitmedi ya. Ama fiyatı da güzel yani. 695. Bak karşı tarafta şey var. İnşallah burada ısırgan otu yoktur abi. Basıyorum ama. Karşı tarafta aha kanal geçiyor buradan. Ya evin arkası bak bu güzel işte, kanal geçiyor. Timsah yoktur inşallah. Arkada şey var, at yeri var. Ahır var arkada. Süper. Bahçe süper. Ama evin içini beğenmedim. Bahçe kocaman abi. Evin arkası çok oda var ama küçücük odalar. Arkadaşlar 3. evdeyik bugün. Bu ev 850 bin dolar. Ama buranın sokakları gördüğünüz gibi süper. Ezan okunuyor vallahi da billahi de ezan okunuyor. Burası süper abi. Şuraya bak. Araba girişi güzel bir şeye benziyor. Bakalım nasıl olacak. 850 bin dolar burası. Giriş şekli şu şekil. 1, 2, 3 araba. 4, 5, 6, 7. 7 araba alır burası.
Yeah, beautiful.
Garajı.
It's a beautiful home.
Arkadaşlar burası master room. Master odası yani büyük oda. En büyük oda. Dolap. Şu dolap dediğim gibi burası 850 bin dolar. Ama tuvalet süper abi. Şuraya bak. Of be. Ama camları eski bu evin de. Şuraya bak, güzel yapmışlar bunu. Arka şeye havuza çıkıyor. Sonra burası büyük oda. Buradan da havuza çıkabiliyorsun.
İkinci tuvalet. Havuza çıkabiliyorsun. Banyo. Banyo da güzel. Odanın birisi. Adam buranın sahibi herhalde, avcı. Gördüğünüz gibi. Silahlar, geyik kafası. Bu odanın birisi. Ondan sonra bir oda da burada var. Ön tarafa bakıyor.
Yeah.
Güzel oda. Bir oda da burada var. Üçüncü oda. Dördüncü daha doğrusu.
Yeah, because he told, but she knows he came down here to, your wife knows you came down to look at houses, or you just came down here?
No, she just came here. I mean, she knows I'm looking at houses, but she don't know what houses I'm looking at.
Hey. Yeah.
Right.
So it's me and him to decide, see, because they have the same like.
You're doing the work.
She won't. If it was up to me, I get it from scratch and fix it myself, like the one I have.
Yeah.
But she don't want that either because
I mean, it's potential here.
Yeah.
Do what you want.
yemek odası. Sonra burada dışarı çıkıyor. Burada çamaşır odası var. Garaj, garajı da büyük. Amcam balık tutuyor herhalde. Balıkçı. Ama sıcak. Sonra mutfağı güzel.
Understood.
A lot of storage room.
HOAs.
Yeah.
American.
This is little, like maybe two other books in here. Yeah,
Yeah, one.
Left side, left side.
This side. Come.
Yeah. I just wait.
Burada bu var.
Stand in here.
It's quarters. Oh, I got a TV, little TV stand.
Nice already. Outdoor kitchen.
Mm-hmm.
Abi çok güzel çiçek kokuyor. Bu yan tarafı, arkası o kadar büyük değil ama büyük yani, idare eder. Arka komşu göremiyorum tabii bunlardan. Buranın güzelliği abi. Kendi suyu kendi çıkartıyor. Kuyu var burada. Kuyular şu. Ne bu? Su kuyusu. Ağaçlara bak. Bambu. Arka taraf. Tabii buralara çit koyacağım. Abi ev de güzelmiş ya. Daha bundan sonraki göreceğimiz ev daha güzel bence. Bu videoda arkadaşlar 4 tane ev koyacağım. Bakalım nasıl olacak. Beautiful. Sonuncu ev. Gördüğünüz sokak böyle. Asfalt yok. Ama evdeki etrafındaki yerler süper. Şu şekilde. Arkadaşlar tuvaletin birisi. Ama biraz yapılacak şeyleri var. Burada da atı seviyorlar demek ki.
Hmm?
They like horses.
Yeah, no, you know, that's what he said. That's why they're moving to Kentucky.
Yeah. He has all kind of words. In a bigger one.
Damn.
Abi kertenkeleye bak baba.
Oh, damn. I'm trying to zoom in my camera.
Abi bu da sonuncu evin arka bahçesi. Ev güzel. Ucuz. 700 bin dolar. Ama bir şey lazım yani. It's not bad. I could fish right here.
See a turtle just floating.
Yeah. Oh shit, it just dived in.
There's another one right there.
Oh shit, look at those fucking turtles. Turtle, turtle. This is nice actually. You could just put your little, make a little deck over here closed out. Just sit here and
This is that too?
yeah, smoke your weed all day.
Huh.
Right here.
Right. Definitely
Yep. Make a little deck, little close out. You found it? You jumped in the water?
And he ran farther down.
Yeah.
'Cause I seen a big one. Not here, but I see the bigger ones. Arkadaşlar ev güzel ama biraz şey istiyor. Burası havuz yeriymiş herhalde. Aa, gym'i var. How you doing?
Yo, <laughs> this is it.
So this is it.
Yeah, this is where I spend 90% of my time. <laughs>
Nice. This is awesome. Oh, you do pro broadcasting?
No, I'm just a programmer, software engineer. So I work from home. So like, yeah, that's basically my office in there.
That's nice. Oh, that's
And you think about it, if you get this house and if your wife kicks you out, you got somewhere to go.
bathroom. All you gotta do is put a yeah.
Yeah, blow out that wall. Actually, I probably better come this way.
Yeah, that's like right there, just a stand-up shower.
Yeah. Yeah.
I mean, you already have a garage, or you could use this as a garage and make that a room.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah, definitely.
Got tons of options. And see, that's it. Yeah.